Mavi Ruhlu Kız'ın 25. bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Ben bir insanı tanıma sürecinin zor olduğunu düşünüyorum. O kişiyi anlama, huyunu suyunu öğrenme, neleri seviyor, neleri sevmiyor bunları anlayabilme. Gerçekten bunların hepsi uzun bir süreç. Kim olursa olsun bu arada herkes için geçerli bu. Ve bu süreçte karşı tarafı tanımadığınız için tabii ki bazı kırgınlıklar da yaşayabilirsiniz. Bugün size böyle bir hikayeden bahsedeceğim. Bir sabah iş yerinden izin aldım doktora gitmek için. Ne rahatsızlığım vardı doktora gidecektim hatırlamıyorum ama şu anda. O yüzden sabah çok erken saatte uyanmadım. Daha önce söylemişimdir ama tekrar hatırlatayım. Belki yeni dinleyenler vardır. Ben kayınvalidemle beraber yaşadım. Evleri 2+1'di. Yani bir oda kayınvalidenin, bir oda benim. Geri kalanı zaten biliyorsunuz. Salon, mutfak, banyo. Benim yatak odam biraz küçüktü. Yatak odası takımı almıştık ama biraz zor sığmıştı içeri. Yatağım da kapıyı açtığınızda tam kapının arkasında kalıyordu. Hatta kapı tam olarak açılmıyordu yataktan dolayı. O gün ben de kapıya doğru olan tarafta yatıyordum. Birden kapının açıldığını hissettim ve konuşmalar duymaya başladım. Kayınvalidem kayınpederime sesleniyordu. Gel gel buraya gel bak çabuk diye. O da ne oldu neye bakacağım dedi. Gel de şu odanın haline bir bak dedi. Ben tabii şok oldum. Beni görmediğini anladım. Kapı açıldığında kapıya doğru yattığım için kapının arka kısmında kalıyordum. Beni görmediği için de rahatlıkla konuşuyordu. Tuna giderken montunu yatağın üzerine koymuş. Odada doğal olarak ben orada uyuduğum için hala dağınık, yani toparlanmamış. Kayınvalidem söylenmeye başladı. İşte bu nasıl bir insan, şu odanın haline bak, dağınık bırakmış. Yarın bir gün gidecek kendi evine, orada da böyle mi olacak, misafiri gelecek, insanlar ne düşünür hakkımızda. Kayınpederim işte sen karışma, seni ilgilendirmez gibi cümleler söyledi ama kayınvalide konuşmaya devam etti. Ben de o sırada Tuna'ya mesaj attım. Dedim ki annen şu anda böyle böyle konuşuyor, ne yapmalıyım sence? O da bana çık yataktan, karşısına çık, neden böyle söylüyorsun diye sor dedi. Ben de ona konu uzamasın daha fazla diye tamam dedim ama kalkıp böyle bir şey yapmadım tabii ki.
Ben yataktan sessizce kalktım. Odayı toparladım. Yatağı topladım. Odamı çok güzel bir şekilde bıraktım. Kendim de hazırlandım bu sırada. Daha sonra hiçbir şey yokmuş gibi kapıyı açıp dışarı çıktım. Baktım mutfakta oturuyorlardı. Kayınvalidem beni görünce fazlasıyla şok olmuştu. O şaşkınlıkla ağzından ilk şu cümle çıktı. Sen evde miydin dedi. Ben de evet evdeydim dedim. İşe neden gitmedin dedi. Ben de gideceğim dedim. Şimdi nereye gidiyorsun diye sordu. Ben de doktora gidiyorum dedim. Ve daha fazla konuşmayı uzatmadan evden çıktım hızlı bir şekilde. Çünkü gerçekten o an konuşmak istemiyordum onunla. Böyle bir şeyi kim yaşasa üzülmez ki. O gün bütün gün moralim bozuk geçmişti. Akşam olmasını ve eve gitmeyi hiç istemiyordum. Ama yapacak bir şey yoktu tabii ki. Elbette o eve gidecektim. Akşam iş çıkışı direkt eve gitmek istemediğim için Tuna'nın yanına gittim. Bir yandan eve gittiğimizde Tuna'nın nasıl tepki vereceğini merak ediyordum. Bir yandan ben kendim ne yapacağımı düşünüyordum. Derken eve gittik. Akşam yemeği hazırlanmıştı. Ben bütün gün o kadar üzülmüştüm ki başım ağrımıştı. O yüzden canım yemek yemek de istemiyordu. Orada onlarla aynı sofrada bulunmak da istemiyordum. O yüzden ben odaya çekildim ve uzandım. Biraz zaman geçtikten sonra kayınvalidem odaya girdi. Hadi kalk yemek ye kızım dedi bana. Ben de yemeyeceğim dedim. Neden yemiyorsun dedi. Başım ağrıyor çünkü dedim ve karnım tok dedim. Halbuki karnım açtı. Daha sonra kalkıp banyoya girdim duş almak için. Girdiğim sırada konuşmalarını duymaya başladım. Tuna annesine benim onu duyduğumu söyledi. Annesi de kendini şöyle açıkladı. Ben o anlamda söylemek istemedim. İşe gidiyor, sanırım yorgun, o yüzden yatağını toplayamamış dedim diye söyledi. Orada Tuna geri adım atmadı. Böyle bir şeyin hoş olmadığını söyledi annesine. Ben de orada kendimi çok garip hissettim. Şöyle, sanki orada ben çıkıp da hayır böyle söyledin desem bana kimse inanmayacakmış gibi geldi. Zaten o an öyle bir şey yapmazdım da bu fikir bile beni böyle düşündürdü. Belki insan sevdiği için böyle karşı taraf tarafından incitildiğinde unutmuyor. Ben mesela şu an çok seviyorum kendisini. Hatta benim gözümde hakkı hiçbir şekilde ödenmez öyle bir yerde. Ama o zaman çok kırılmıştım. Çok üzülmüştüm. Hepimiz olmuştur. Bazen bilemiyoruz karşımızdaki insan neye kırılır, neye üzülür. Ve dediğim gibi bunlar biraz da tanışma süreciyle alakalı. Sonuçta ben uzun yıllar geçirmedim onlarla beraber. Ve kısa bir süre içinde de evlendim. O yüzden bu süreçlerde insanlara biraz zaman tanımak lazım. Onları anlamaya, daha anlayışlı olmaya çalışmak lazım. Tabii ki şunu da demiyorum. Bu süreçte karşı taraf ne yaparsa kabul edin. Öyle bir şey yok tabii ki. Sadece karşılıklı birbirini anlama Ve tanıma açısından daha anlayışlı olmak gerekiyor. Bunu düşünüyorum. Şu konuya da değinmeden edemeyeceğim. İmkanınız varsa, hani bunu kötü anlamda söylemiyorum. İyi anlamda olarak düşünün. Mutlaka kendi eviniz olsun. Ayrı bir evde yaşayın. Büyüklerle aynı evde yaşamak farklı bir sorumluluk gerektiriyor. Hem şöyle düşünün, karşınızdaki sevdiğiniz kişi, evlendiğiniz insan ailesinden kopmuş olması gerekiyor. Artık bir yetişkin olarak kendi hayatına, kendi yoluna bakmış olması gerekiyor. Bu sorumluluğu almış olması gerekiyor. Sizinle evlenmiş olması demek zaten bir sorumluluk aldığını gösterir. Bu yüzden bu sorumluluğu tek başına üstlenmesi lazım. Ailesiyle birlikte değil. Evlilik çok hassas bir ilişki. Bunun içine aileler dahil olunca biraz zor oluyor. Bu ister kız tarafı olsun, ister erkek tarafı olsun hiç fark etmez. Bir de her şey geçtim, kendi düzeninin olması apayrı bir şey. Çünkü gerçekten ev üstüne ev olmuyor. Bunu ben yaşayarak öğrendim. Bunun daha iyi örneklerini ilerleyen bölümlerde anlatacağım zaten sizlere. Bu durum bir yerde evliliğinizi de etkiliyor. Muhakkak etkiler. Etkilemese bile bir gün etkileyecektir. Yani o kadar ince ve hassas konular ki bunlar. Böyle bir ortamda ben de mesela şu an düşünüyorum, evliliğimi ne kadar sağlıklı yürüttüm. Evet, Tuna ile aramızda bir problem yoktu. Her şey yolunda gidiyordu. Onunla olduğum için mutluydum. Ama böyle küçük huzursuzluklar da gerçekten can sıkıyordu. Üzüyordu beni. Ben bunu nasıl geliştirdim kendi kendime bilmiyorum ama ben sürekli içimden şunu söylemeye başladım. Aman susayım, yeter ki iyilik olsun, kötülük olmasın. Aman ben bir şey demeyeyim, kötü insan olmayayım kimsenin gözünde. Sürekli bu cümleleri tekrar ederken buldum kendimi. Ama ben ne kadar sustuysam her sustuğumda daha fazla üzüldüm. Kimsenin kalbi kırılmasın derken en çok benimki kırıldı. Buraya tabii ki tüm kalp kırıklıklarımı anlatmaya gelmedim. Elbette güzel anılarım da oldu. Bunları yok sayamayacağım tabii ki de. Ama işte günün sonunda teraziyi düşünün. Hangi taraf daha fazla basıyor? Bunu sorguluyor insan. Mutlu olduğun anlar mı? Mutsuz olduğun anlar mı? Evet, en çok gençlerin yaşadığı evlilik baskısından sonra, hatta evlendikten sonra ne baskısı geliyor? Tabii ki çocuk baskısı. Bana kimse aman aman bir baskı yapmadı ama tabii ki evlendikten sonra sorulmaya başlıyor artık. Ne zaman olacak çocuk diye. Ben zaten daha önce de söylediğim gibi buraya toz pembe hayallerle gelmiştim, hatırlarsınız. Bir çocuğum olacaktı, eşim olacaktı, evim olacaktı ve sonsuza kadar mutlu yaşayacaktım. O yüzden bir çocuğumun olmasını en çok ben istiyordum o evde. Bu süreçte yoluma çıkan bir hastalık oldu. Bir sonraki bölümde size bunlardan bahsedeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.